Robotu bilgisayara bağladıktan sonra Aseba Studio programını İngilizce dilinde açıyoruz. Serial bölümünden Thymio iki robotunu seçiyoruz ve Connect'e tıklıyoruz. Aseba Studio arayüzümüz ekranda görüldüğü gibi sol üst tarafta Load ve Run butonları var. Load butonuna tıklayınca yazdığımız kodu robota yüklemiş oluyoruz. Run butonuna tıklayınca da robot üzerine yazılmış olan kodu fiziksel eyleme çeviriyor. Variables bölümünde ise robotla ilgili tüm değişkenler mevcuttur. Auto butonuna tıklayınca robotun tüm değişkenlerin anlık olarak değerlerini gözlemleyebiliyoruz. Özellikle proximity sensörleri ile çalışırken sensörlerin anlık değerlerini buradan sürekli takip edeceğiz. Burada robotun tekerlek hızlarını da görebiliyoruz. Motor Left Target ve Motor Right Target ile tekerleklere bir hız değeri atayabiliyoruz. Native Functions bölümünde kod yazarken kullanabileceğimiz fonksiyonlar var. Local Events bölümünde de kod yazarken sıkça kullanacağımız koşul durumları mevcut. Local Tools'ta ise iki adet buton görüyoruz. Stop Thymio butonunu tıkladığımız zaman robotun fiziksel hareketini durduruyoruz. Bu butonu daha çok kod yazarken acil durumlarda robotu hemen durdurmak istediğimizde kullanacağız. Launch V P L butonuna tıklayınca V P L programı açılıyor. Üst tarafta Keywords'ü görüyoruz. Burada kod yazarken kullanacağımız bazı anahtar kelimeler mevcut. Bu derste OnEvent keyword'ü üzerinde duracağız. OnEvent keyword'ü üst paneldeki beş butonu, dokuz uzaklık sensörünü, dokunma ve ses algılamayı kullanmak için yazılır. Programlarımızı bu pencerede yazacağız. Hashtag işaretiyle başlayan satırlar yorum satırıdır ve derleyici onları kod olarak görmez. Yorum satırlarına ne yazdığımız önemli değildir. Genellikle açıklama yapmak için kullanılır. Buradaki yorum satırlarında OnEvent keyword'ünün nasıl kullanıldığı yazıyor. İlk yazacağımız program kodunda ileri butona basınca ileri giden, geri butona basınca geri giden ve orta butona basınca da duran bir robot olacak. OnEvent buttons when. Burada when keyword'ünü kullanacağız. When keyword'ü do ve end keyword'leri ile beraber kullanılıyor. When yazınca program do ve end'i otomatik olarak kendisi ekliyor zaten.
When ve do'nun arasına bir koşul yazıyoruz. Koşullar genellikle karşılaştırma operatörleriyle kullanılır. Yani büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, eşittir, eşit değildir gibi. When buton forward eşit eşittir bir, bu buton forward ile biri karşılaştırır. Eşitlik karşılaştırmaları çift eşittir ile yazılır. Bu koşul karşısında gerçekleştirilecek olan eylem do ve end keywordleri arasına yazılır. Burada tekerlek hızlarına bir değer atayacağız. Sol taraftaki Variables penceresinden sürükleyerek kullanabiliriz. Motor left target eşittir yüz elli, Motor right target eşittir yüz elli. Tekerleklere yüz elli değerini atadık. Atama işlemleri tek eşittir ile yapılıyor. Hatırlarsak eşitlik karşılaştırmaları çift eşittir ile yapılıyordu. When keyword'ünde bir koşula bağlı bazı eylemler gerçekleşmektedir. Robot bu kodu sürekli çalıştırır. Ve ne zaman koşul doğru olursa eylem gerçekleştirilir. Bu işlem sürekli tekrar edilir. Koşul doğru oldukça eylem devam eder. When buton backward eşittir eşit eşittir bir. Burada üst tarafta yazdığımız kodu kolaylık olması açısından kopyalıyoruz. Ve hızların başına eksi koyuyoruz. When buton center eşit eşittir bir. Kopyaladığımız hız atamalarını buraya da yapıştırıyoruz. Ve hız değerlerini sıfır yapıyoruz. Buton değerleri Variables penceresinde de görebileceğimiz gibi normalde sıfırdır. Butona basıldığında değeri bir olur. Şu anda sağ butona basıyorum. Yazdığımız programda butonlara basıldığında hareket etme ya da durma gerçekleşecektir. Ayrıca programı yazdıktan sonra yükleyip çalıştırabilmek için sağ altta Compilation Success yazısını görmeliyiz. Eğer bu yazıyı görmüyorsak kodumuzda bir hata ya da eksiklik vardır. Örnek vermek gerekirse sondaki end'i sildiğim zaman program hata verir. Error at line yirmi column sıfır. End'i yazmamı bekliyor şu anda. Ve program hata verdiyse load butonu kapanır. Kodu düzelttiğimiz zaman Compilation Success yazısı geri gelir.
Ve load butonu da tekrar aktifleşir. Şimdi bunu çalıştırıyoruz. Load ve run.
İleri bastığımda ileri gitti. Ortaya bastığımda durdu. Geriye bastığımda geriye gitti.
Şimdi ses algıladığında robotun kendi ekseni etrafında döndüğü bir program kodu yazacağız. Bunun için öncelikle Variables penceresindeki mic nokta threshold kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Ses algılama değişkeni mic keyword ile kullanılıyor. Mic mikrofonun kısaltmasıdır. Threshold da eşik değeri demek. Mic nokta threshold da mikrofonun eşik değerini gösteriyor. Bu eşik değeri mikrofonun belli bir seviyenin üstündeki seslere tepki vermesi için kullanılıyor. Mic nokta threshold'a iki yüz elli eşik değerini atadık. Bundan sonra iki yüz ellinin üstündeki tüm seslere robot tepki verebilir. Ses algılamada da onEvent keyword'ünü kullanıyoruz. OnEvent mic. Şimdi robota sol ve sağ tekerlek hızı atayacağız. Motor left target eşittir iki yüz. Motor right target eşittir eksi iki yüz. Bu kod şu anlama geliyor. Ses algısının eşik değeri iki yüz elli olsun ve eşik değerin üzerinde bir ses algıladığında onEvent mic sol teker hızı iki yüz, sağ teker hızı da eksi iki yüz olsun. Yani robot olduğu yerde tam bir sağa dönme hareketi yapacak. Şimdi bunu da yükleyip çalıştıralım. Şimdi dokunma algıladığında robotun üst tarafının kırmızı, alt tarafının da sarı olduğu bir program kodu yazacağız. Dokunma için de onEvent keyword'ünü kullanacağımızı söylemiştik. OnEvent tap, tap dokunma demek, yani dokunma durumunda. Sol tarafta Native Functions bölümünde L E Ds var. Bu bölümden sürükle bırak yaparsak robotu renklendirmek daha kolay olacaktır. Burada robotun üst tarafı için L E Ds nokta top, alt tarafı için de L E Ds nokta bottom'dan gelen L E D'leri kullanacağız. Robotun alt tarafında iki ayrı L E D programlanmış. Bottom nokta led ve bottom nokta right olarak.
Kod yazarken bu yüzden ikisi için de yazmamız gerekiyor. Eğer istersek robotun alt yarım dilimleri için iki farklı renk atayabiliriz. Call, hazır fonksiyonlardan birisi. L E D'lerle beraber kullanılıyor. Parantezlerin içinde red, green, blue yazıyor. L E D'lerin sırasını göstermek için renklerin isimleriyle hazırlanmış. Burada L E D'lerin sırasını unutmamamız için bir yorum satırında hatırlatıyoruz. Biz buraya tam sayı değerleri yazmak zorundayız. Bu değerler en fazla otuz iki, en az sıfır olabilir. Çünkü renk atamaları bu değerler arasında tanımlanmış. Kırmızı, yeşil ve mavi renklerin belli oranlarda harmanlanmasıyla farklı renkler elde edebiliyoruz. Eğer üçü de sıfır olursa siyah, üçü de otuz iki olursa beyaz yanacaktır. Kırmızı yanması için otuz iki, sıfır, sıfır, sarı yanması için de otuz iki, otuz iki, sıfır yazmamız gerekiyor. Çünkü kırmızı ve yeşil rengin karışımından sarı elde edilir. Bu bölümde deneme yaparak farklı renkler elde edilebilir. Ve kodumuzu çalıştıralım. Şimdi de ses algıladığında robotun üst tarafının yeşil, alt tarafının da mavi olduğu program kodunu yazacağız. Bunun için mic nokta threshold eşik değerini kullanmıştık. Mic nokta threshold eşittir iki yüz elli. OnEvent mic Native Functions'tan L E D'leri sürüklüyoruz. Üstü yeşil, altı mavi olacaktı. Yani üst taraf sıfır, otuz iki, sıfır, alt tarafta alt taraflar sıfır, sıfır, otuz iki olacak. Ve son olarak bu kodumuzu da çalıştıralım.